Baba.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz şöyle abimlerde kalmıştık akşam biliyorsunuz.
Baba.
<laughs> Şimdi sabah oldu, eve geçeceğiz bakalım. Bana bir bak. Bir bak. Vallahi çok soğuk arkadaşlar. O yüzden Yaman'ı bayağı güzel bir giydirdim. Şu atkısı ama çok hoşuma gitti gerçekten.
Bu ya.
Evet, ağzını kapat anneciğim. Artık bir de ayıyla gezmemiz başladı vallahi. Ayıyla geziyoruz. Az önce de onu düşürmüşüz, haberi yok. Geri gittik şöyle. Oradan bulmuştuk. Söylemiyor da şimdi de dolmuş bekliyoruz bakalım. Binip gideceğiz. Evde bugün hazırlıklarımın birazını tamamlamak istiyorum. Çünkü yarın abimler geç gelecek. Normalde yengem yardım edecekti bana ama e, o da geç geleceği için ben bugünden birazını yapayım dedim. Geç kaldık. Normalde gidecektik ama abim geldi. Pizza falan getirmişti. Onları yedik falan derken biraz geç kaldık. Birazcık da dolandık. Şimdi eve gidiyoruz. Kardan adamım. <laughs> Gitti oraya oturdu ya. Ayıcığını da yanına oturttu. Gülüm. Sana kurban olayım ya. <laughs> Ama düşersin annem. Yanıma gel lütfen.
Aa, ben düşüyorum.
Evet şimdi gel yanıma. Oraya ablalar oturacak. Gel. Hadi gel. Hem ben seni tutmam lazım bak. Şimdi fren yapacak, düşersin.
Ben böyle.
<laughs> Tamam hadi.
Bak.
Hayır basma.
Bak.
Basma anne.
Ben
Şimdi anneciğim benim ağzım burnum çok üşüdü. Benim annem bana bundan almamış. Ne yapacağız?
o zaman benim.
Sen sıcaksın değil mi? Ne yap?
O zaman benim kal.
Ama seninkini alırsam sen üşürsün.
E, motor var ki.
Montun var. Ama benim annem almamış. Sen anneme, benim anneme söylesene bana böyle alsın.
Ben büyüyeyim sana alayım.
Sen büyüyeceksin, bana alacaksın. Ya seni bir kere öpebilir miyim? Oh kurban olurum sana.
Hı hı.
Az önce böyle konuşuyoruz arkadaşlar. Dedim ki üşüdüm dedim. Anne böyle taksana dedi. Dedim benim annem bana almamış dedim. <laughs> Ama bunu şimdi söyledi. Ben büyüyünce sana alacağım diye. Ay Yaman kedi gelmiş.
Aa, sevimli.
Sev anne.
Bekle bekle tutma.
Korkma gel buraya. Nereye gittin?
Bekle bak. Bak.
Evet bizim de ayıcığımız var ne? <laughs>
Bak öyle doğru geliyor.
Seni severim ya.
Yeni seni tuttu.
Seni severim. Allah'ım çok tatlı.
Bak kuyu var.
Kuyruğu var anneciğim.
Bakalım.
<laughs> Ya çok tatlı. Nereden çıktı o öyle?
Ya.
Evet.
Köyü yakaladım.
Kaçma, gel buraya de. Ay kuyruğunu tutma annem, o zaman çok sinirlenir. Miau. Ya yanımızda bir şey yok ki sana verelim Toşbik.
Anne.
Yanımızda yok. Aha bir tane daha geldi. Bunun ne? Allah'ım nereden geliyorsunuz siz ya? Nereden geliyorsunuz siz ya?
Anne anne, bu koyu açsa gözüm deli olur.
Efendim? Evet annem. Çok tatlısınız siz.
Nerede? Bunu da seveyim.
Ya. <laughs>
Anne.
Annem.
Bu siyah telefon tutuyor.
Elini mi açardı? <laughs> Hayırdır kardeş de.
Hayır, bir şey olmadı.
<laughs>
Hayır, kardeş. Anne.
Hayırdır kardeş size. Ay Yaman ben. Ya yanımızda bir şey yok ki verelim size. Çok tatlı ya. <laughs>
Anne.
Ya oğlum.
Anne bunu eve alalım mı?
Eve gelmez ki, annesi üzülür ama.
Ha, o anne.
Bak. Evet onların da annesi var, üzülür sonra bulamazsa.
Anne sırtı var.
Hı?
Sırtı var.
<laughs> Evet lütfen.
Bunun da sırtı da var.
Nereye geliyoruz? <laughs> Gel bakayım.
Ne?
<laughs>
Ne bizde bir şey yok ki.
Evet bizde bir şey yok annem vermeye.
Anne, neden oyun oynuyor bu?
Evet seninle oyun oynuyor.
Anne üstüme kırmayın. Anne, onu yaparım.
Bak o da sana bakıyordu. <laughs> Ağzına sürme tamam mı anneciğim? Ya çok tatlı ya. Ay köpekler görmese bari. Bak.
Anne, o niye yanıma gelmiş ya?
Hı?
O niye yanıma gelmiş?
Ya tanıştırıyor. <laughs>
Bunu ne yiyecekti?
Burnumu mu yiyecekti? Yesin burnunu.
Oha, anne ikisi de gelmiş. Ama arkamda.
Dikkat et, dikkat et.
Hayır, beden.
Ay bak şansına mama da geldi.
O bizim.
Tamam gel annem, onlara mama verecek abi. Bak gel.
Anne.
Ha, mama verecekmiş abi. Ay abi de geldi. Şansa mama veriyor onlara. Çekmeyeyim şimdi abiyi de. Ama benim oğlum üzüldü ya. Benim oğlum seviyordu. <laughs> Tamam yine vardır anne.
Anne. Benim evde dedim yok.
<laughs> Ay başladık yine. Alacağım anneciğim, alacağım ben sana kedi.
Hayır, sen almayacaksın.
Üzülmek yok ama.
Beni sizi yok öyle.
Tamam alacağız anneciğim. <laughs> Hadi gel karşıya geçelim. Ay vallahi orada mama falan verdi onlara, iyi oldu. Ay birazcık seviyorduk abi ya. Niye hemen geldin sanki? Neyse.
Anne. Ama abi hoca da anne.
Evet ya abi geldi.
Ben onu söyleyeceğim de.
Olsun yine severiz anneciğim. Hem ben çok üşüdüm.
Ama ben düştüm. Ben düştüm. Ona ben de tatlı.
<laughs> Neyse biz yine buluruz kedi, tamam mı? Şimdi evimize gidelim. Çünkü ben çok üşüdüm.
Anne.
Kediler de karnını doyursun. Biz çıktığımızda yine buluruz onları.
Anne. Anne. Bir de bir, bir sürü de dersin
Efendim. Tamam anne.
Bu kadar yani.
O kadar kedi bulacağım ben sana, tamam.
Bu kadar.
Tamam bak suyumuz geldi herhalde, hemen eve gidelim. Evet şöyle eve geldik arkadaşlar. Ay ne güzel de şey geldi. Doğal ışık. <laughs> E, abimlerden geldim. E, hazırlık falan yapacağım demiştim zaten. Daha sarma falan saracağım arkadaşlar akşam. O yüzden çok kalmadım, geldim. Bir de Yaman'a giydireceğim şeyde arkadaşlar. E, neydi o gömlekte leke vardı. Bir türlü çıkaramadım onu, ne denediysem. Bekle anneciğim. Yengemde de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Deterjan vardı. Daha önce ben bunu ayakkabıya kullanmıştım. Çok güzel çıkarmıştı. Ondan da birazcık aldım geldim. O şeyi falan yıkayacağım şimdi. Bir de bu odayı falan değiştireceğim arkadaşlar. E, çünkü abimler yarın birazcık geç gelebilir. Sabahtan okulda çünkü şey falan varmış. Toplantı falan varmış. Oraya gidecekler. E, oradan gelmek falan derken birazcık geç kalabilirler. Aslında ben yengemi erkenden istiyordum. Çünkü e, balon zincirini o yapacaktı. E, bekle anneciğim. E, ama o gelemezse diye bakalım ben yapmaya başlayacağım. En azından dedim hani bu e, yerlerini falan değiştireyim koltukların. O şekilde hazır kalsın. Ki biliyorsunuz ben böyle bir şey olacağı zaman çok heyecan yapıyorum, panik yapıyorum. O yüzden erken hazır olmak benim için daha iyi. E, üst üste beni sıkıştırmasın diye. Sonra şunu deneyeceğim arkadaşlar o gömlekte. İnşallah çıkartır. Bir de beklediğimiz kargo şöyle geldi arkadaşlar. Dün tam şeye gitti. Tam arabadan indim Silivri'de. Şey beni aradı kargocu. Geldik dedi. Ki üst üste yani aramıştım gideceğim diye. Aslında öncelik verdiler ama bir türlü gelmedi. Bu arkadaşlar indirime düşmüştü. Denk gelmişti. Ben de alayım dedim. Çünkü bazen mutfakta falan e, video çekerken çok ışık e, kötü çıkıyor. Ve ben de yaptığım için kaliteli olmasını istiyorum arkadaşlar. Böyle birazcık sıkıntım var benim. <laughs> Hani en azından diyorum içeriğim çok böyle değişik olmuyor. Hani aktif bir hayatım yok. Zaten bunu sürekli söylüyorum. En azından dedim kalite güzel olsun. Ee, bu bayağı bir indirime düşmüştü arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ışık aldık. İnşallah ee, şey olur. Güzel çıkar inşallah. Çok merak ediyorum.
Evet, evet, evet.
Ay ne var?
Ay bunlar.
Şu parçası varmış.
Oo.
Ay inşallah güzel çıkar arkadaşlar. Bu hep şarjda mı olacak acaba? Hem şöyle yüksek arkadaşlar. Benim aldığım aslında çok kullanışlı. Yanımda da taşıyorum bazen onu ama e, tek sıkıntısı bazen telefonu tartmıyor. Ya da böyle e, aşağı falan çevirdiğin zaman telefonu pek tartmıyor. Şöyle e, aletleri var arkadaşlar. Şimdi onu kuracağım inşallah. Nasıl kurulursa bakacağız.
Ay burada bir boyatı var.
Şöyle uzaktan kumandası da var. Bu çok iyi oluyor arkadaşlar ya. Şimdi normalde arkadaşlar mesela bir iş yapacağın zaman bir yarım saatlik bir iş olsa da onu videoya çekerken gerçekten bir saate çıkıyor. Çünkü hani e, ayar yapmaya çalışıyorsun, başlatıyorsun. Bu sefer uzun sürüyor. Onu tekrar editlerken de zorluk çekiyorsun. Anladın. Tamam ver şimdi hanım, sen onu kaybedersin. Çünkü genelde hep senin başının altından çıkıyor kumandalar. Sonra şöyle şey var herhalde.
Şöyle bir tahtan çıktı.
Ne karton? Sen o sakızı nereden aldın? Bir sakız çiğnemeye başlamış.
Annem, ben annemi almış.
Anneannem mi? Sen, sen in o zaman. Bunu mutfağa götür, orada patlat. İndireyim ben seni. Hoppa. Mutfakta patlat annem. O tozdur şimdi. Buralarda yapma. Burası tertemiz. Tekrar silip süpürmeyeceğim. Bayağı sağlam bir şeye benziyor bakalım inşallah. Sağlam bir şeye benziyor arkadaşlar. Dediğim gibi hani bazen yere kurduğum zaman bu e, bendeki tripodun ya boyu yetmiyor ya da yukarı koyduğum zaman telefonu tartmıyor. Birkaç kez hatta düşürdüm telefonu. O yüzden böyle bir şey artık şarttı bize. Öyle indirimde de görünce e, normalde şey telefonca falan gittim arkadaşlar ama bayağı ciddi fiyatları var. E, bir de boyutları vardı. Küçüğü de çok küçüktü. Bunlar iyi oldu. Şuradan herhalde ayarı falan vardı. Evet. Şöyle kuralım bakalım. Şurayı bir kapatalım da açılmasın sürekli.
Oh, bayağı yüksek oldu. Bayağı da gerçekten boyu varmış vallahi. İyi oldu. Şöyle birazcık da indireyim. Yapmaya çalışalım bakalım. İnşallah yapabiliriz. Annem bunu görse der ki yine ustalığa başlamışsın. Bazen diyor ya tulum alacağım sana.
Ben geldim.
<laughs> Şeylere çık. Bir dakika anneciğim lütfen.
Ben
Kurulum var mı acaba burada? Anneciğim.
bu ne? Uzaklık kumanda mı?
Ay vallahi bir sürü şeyleri var da, malzemeleri var da.
Allah.
Neye yaradığını pek bilmiyorum.
Arkadaşlar böyle büyük. Anne bunun kumandası nerede?
Bu telefon tutacağı. Bunu neye koy, sabitliyoruz? Şuna mı sabitliyorduk? Öyle bir şeydi ama. Yani bu da ayarlı bir şey. Bakın. Benden kaçmaz. Birazcık uğraştırır beni ama çıkacak mı önce ya?
Birazcık uçayım mı?
Efendim?
Birazcık uçayım mı?
Otur anne.
Zaten uzakta kumanda buradan yerde.
Yok. Bir dakika bakalım. Şey yok içinde herhalde ya. Kılavuzu yok içinde. Bakayım. Ay değil. Şu vardı. Bunu hatırlıyorum. Bu nereye olacak?
Uzakta kumanda.
Şu çıkacak mı acaba buradan ya? Bence çıkmalı. Ama oraya ne sabitlenecek? Bu mu sabitlenecek?
Oya.
Efendim?
Oya. Ama orada da. Hadi beni çek.
Anneciğim.
Anne diye tuvalete ya. Oya hadi beni çek. Anne hadi beni çek.
Şu nereye oluyordu ya?
Ah. Hadi çek.
Şöyle bir ay, ay tamamen çıkardık.
Anne nerede de bunu böyle dedi.
Şöyle bir ayar olduğunu biliyorum. Ee, bunları oraya tamam işte bu. Buraya olmaz. Bunu hemen bir internetten bakayım arkadaşlar ben. Ha. Pardon. Telefonu sonra mı sabitliyorduk oraya?
Burasında varmış. Pardon. Şunu şöyle bir sabitleyelim.
Anne.
Efendim.
Bak. Bak şu ay şimdi ışık yanıyor.
Bu benden büyük oldu. İn aşağı.
Bak bu ışık yanıyor. Anne elinde yanıyor.
Sen patlayacak şimdi.
Oha duruyor. Bu.
Evet. Şarja mı takılması lazım acaba? Ee, bunu buraya nasıl sabitliyoruz? Ha, bunu buraya takmam lazım da. Şimdi oldu. Birazcık da sert davranmak gerekiyormuş. Şimdi şurayı sabitleyelim. Çünkü telefon tutacak olan bu. Bunu da buraya. Yani yaptık yine. Bunu boşa mı çeviriyoruz? Neye çeviriyoruz? Evet. Bu da herhalde artık şarja takılacak. Yani. Bu da telefonun Bluetooth arkadaşlar. Direkt başlatıyorsun. Bitiriyorsun. Şarjlı olması, ay yok şarjlı değil, pilli herhalde. Pilli değil ya. Sürekli artık her şey şarjlı olmuş arkadaşlar. Bazen şarja takmaya çalışınca bir sürü şey. Şunu hemen bir şarja takmak istiyorum. Sonra çalıştırmak istiyorum. Acaba bunun açma kapama düğmesi var mı? Yok, direkt buradan, evet.
Şöyle böyle
Şimdi birazcık şarjla doldurayım arkadaşlar. Sonra bakalım ama şöyle uzaktan göstereyim.
şarjı tatalım. Sonunda dolsun. Sonunda ışık yanar.
Şöyle artık bir ışığımız var. Hadi hayırlısı olsun. Bir de ışığını test edeceğim arkadaşlar ne kadar yanıyor diye. Hemen şarja takayım, göstereyim size de. Şöyle şarja taktım arkadaşlar ama bayağı ışığı varmış. Çok güzel de bir ışığı var. Şöyle. Bu neymiş? Ay, ışıkları gerçekten çok güzel. Bayağı da ışığı varmış yalnız. Ve ayarını da yapabiliyorsun. Aynı renkteki ışığı azaltabiliyorsun, çoğaltabiliyorsun. Değiştirip onu da yapabiliyorsun. Gerçekten çok güzel. Artık ışığımız var. Özellikle arkadaşlar şu mutfaktaki ışık çok karanlıktı. Orada çok zorlanıyordum. Filtre falan koyuyordum ama bu sefer de birazcık şeye etki ediyordu. Kalitesini düşürüyordu. Ama ışık gerçekten güzel oldu.
Şöyle. Gerçekten çok uygun. Normalde ben bunu sorduğumda yedi yüz sekiz yüz diye fiyat vermişlerdi. Ki o küçük olanıydı. Bu bayağı büyük. Bayağı da işimi görür arkadaşlar. Birazcık korktum aslında iyi gelmez diye. Çünkü internette pek alışverişim şey yok arkadaşlar. Hani korkuyorum ister istemez. Oluyor, alışveriş yapıyorum ama hani böyle şeylerde birazcık korkuyordum. Ama gayet iyi oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Hayırlısı olsun bize. O zaman ne yapalım? Hemen e, bunu şarjı da olsun arkadaşlar. Güzel bir ışık verelim. Bu odanın e, dizaynını yapalım bakalım. E, ya bu tarafa kuracağım masayı ya bu tarafa kuracağım. E, o yüzden onu ayarlarız. Bunun da şarjı birazcık da olsun. E, burayı ayarlarken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hem şu an tripodun e, şey özelliğine bakıyoruz nasıl çekiyor diye. Şu an bir tane ışığını açtım, gerçekten iyi gösteriyor. E, hatta şöyle bir değiştirelim. Şu sarı, beyaz kalsın daha iyi. Şu kalsın. Ya da şu beyaz açalım. Işığı gerçekten güzel arkadaşlar. Tek sıkıntısı sürekli böyle takılı olması. E, elektriğe bağlı bir şekilde arkadaşlar. Olsun, yine yapacak bir şey yok. Diğerinde arkadaşlar şunu göstereceğim. Dediğim gibi hep böyle e, yengem bunu övüyordu. Bu kesinlikle reklam falan değil arkadaşlar tabii ki de. Yengem hep böyle övüyordu, söylüyordu bana ama ben e, sadece ayakkabıda denedim. O zaman e, denk gelmiştik. Orada kalıyordum. Yaman'ın ayakkabısında denemiştim. Bayağı böyle çıkarmıştı. Köpürüyor falan böyle. Güzel bir şey. Ben de deneyeceğim. Eğer böyle gerçekten güzel çıkarıyorsa alacağım arkadaşlar. Şöyle Evonox'un şeyi e, boykot olmadığını biliyorum. Bir de arkadaşlar Yaman'ın şöyle gömleği vardı. Ben bunu şeyde kullanacağım çünkü. Ekstra bir elbise almadım. Vardı çünkü. Şöyle bir gömleği var. Yeni arkadaşlar ama şuralarında bakın. Şuralarında leke var. Bu hatta köyde oldu ama neden bu şekil bir şey oldu bilmiyorum. Ne yaparsam yapayım bunu bir türlü çıkaramadım. Bunu deneyeceğiz şimdi. Gördünüz. Şöyle yatıralım. Vallahi ben de sizinle beraber deneyeceğim şimdi. Hiç kıyafette denemedim. Yengem hatta e, küçük kızının kıyafetlerini denediğini söyledi. Şu şeylerini göstereyim de. Oralara dökeyim. Burayı da ortaya alayım. Herhangi bir beyazlatma yapmıyormuş arkadaşlar. Rengine falan almıyor. Kirleri çıkarıyor dedi. Deneyelim bakalım. Çok da koymayalım. Kaynar bir su.
Şu an böyle şey gibi, soda gibi bir köpürüyor arkadaşlar. Hatta size gösterecek olursam şu şekil. Bayağı köpürüyor. Kaşıkla şöyle hepsini içine daldırayım. Lekesi olan çıkar bakalım. Bunu böyle bekleteceğim. En azından elimi sokana kadar. Çok iyi ya. İnşallah çıkarır vallahi. Bakın biraz daha köpürdü. Köpürmesi normal deterjanla demek istediğim şey böyle e, aset gibi böyle bir köpürüyor, bir şey yapıyor. Demek istediğim o arkadaşlar, köpürmesi değil. Evet, valla bayağı da köpürdü. Oynadıkça köpürüyor. İnşallah çıkartır. Yani gömleği de yeni. O lekeleri hiçbir türlü çıkartamadım. O lekeleri de görmek gerçekten istemiyorum. Hani bayağı böyle lekeliydi. Oraya oturamazsın anneciğim, bu tarafa otur. Oradan şey gelir ama.
Ne dedi? Nerede şunların?
Evet anneciğim gel. Hemen havlusunu alıp geliyor benim oğlum.
Bak ben
Atletin falan çıkmış yine.
aa,
Elini sürme anneciğim.
sıcak mı?
Hem sıcak hem şey deterjan var anneciğim. Beraber bakacağız bakalım arkadaşlar nasıl.
Anne,
Tripodu çok sevdim, çok beğendim bir kere.
anne, bu şimdi.
İç annem.
Hı.
Ellerini, sen bardağı al anneciğim. Elimi sürmeyeyim ben onu.
Yapıyorum oradan.
Evet. Ay çok sıcak vallahi. Merak ettim ama ya.
Anne benim üstüm kirli mi?
Evet annem kirliydi.
O zaman neden onu attın? Şimdi anne yok gittim.
Yıkansın. Yok annem yanmaz. Neden yansın? Şimdi bu soğuyana kadar böyle kalsın arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmayacağım. Size göstereceğim. Ben de merak ediyorum. Tabii ki de hani işe yararsa ben de alacağım. Yaramazsa almayacağım. Hep beraber göreceğiz. Ee, birazcık soğusun. Soğuduktan sonra tekrar göreceğiz bakalım çıkmış mı çıkmamış mı. Şimdi arkadaşlar soğurken ben de şuraları bir düzenleyeyim istedim. Bir taraftan başlayayım. Hadi beraber başlayalım. Ee, şu karşı tarafa yapacağım arkadaşlar. Geçen sene de buraya yapmıştım. Çekim açısından falan daha güzel oluyor. Masayı buraya alacağım. Ee, şeyin koltuğun bir tanesini de oraya alacağım. Tek başıma nasıl beceririm bilmiyorum. Başlayacağız. İnanmak başarmanın yarısıdır. Şöyle Bismillah diyerek.
Ay ay ay. Masayı oraya çekmek lazım.
Ne yaptın? Şimdi annesini gördüm. Anne bak, bunu çekersen anne de beğenir. Ben çok...
Sen bekle anneciğim. Şunu mu çekmiştik biz?
Anne bunu niye alacağım?
Hı?
Ne fikrin nereden?
Bir fikrim geldi anneciğim. Bakacağız.
Söylesene bana.
Sürpriz.
Anne söyle.
Söylemem.
Söyle.
Söylemem. Ay oradan oraya.
Anne. Söyle. Söyleyeceksin, söyleyeceksin, söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Anneciğim lütfen. Hadi sen git yukarıya.
Anne da. Anne sen ne yaptın?
Ben dağıtmadım.
Tüh.
Toplayacağım burayı.
Bana aç olsun anne, aç olsun.
Aşk olsun mu? Sana aşk olsun ya. Neler söylüyorsun?
Anne sen onu baksana. Ben sen öyle söyle.
Vallahi her dili de öğrenmiş bu çocuk.
Onu dökmüş.
Sanki bu sandalyeleri kaldırabilir.